Arkadaşlar bugün başlangıç Ebru Set Art Deco'nun kutu açılışını yapacağız. Sonra da Ebru yapacağız inşallah. Evet, kutumuzu açalım bakalım. İçinden neler çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi evet sekiz tane boyamız biz var. Şekil vermek için. Evet. Boyalar. Evet, burada da tabii ki neyimiz var? Kitremiz var. Ne kadarmış bunun miktarı? bir litre. bin mililitre. bir litre kitre var. Hazır olarak geliyor bu kitre. Sizin kitreyi hazırlamanıza gerek yok. Ebru yapanlar bilir. Kitre makarna kıvamında bir malzemedir. Onu sulandırırsınız ve kitre elde edersiniz. Tabii bu hazır bir set olduğu için ürünler, mesela Ebru fırçasının kılı at kılından yapılır. Ama bunlar tabii hazır olduğu için o kadar çok kaliteli değil. Ama işimizi görür. Bunda A dört kağıtları var. Evet, Ebru kağıdı değil ama bir de teknesi var. Birazdan teknemizi çıkartınca daha iyi göreceğiz. Bir de kullanma kılavuzu içerisinden çıkıyor kutunun. Kutumuz içerik olarak böyle. Evet, kitremizi teknemizin içine boşalttık. bir litre kitre.
Hadi.
Boyalarımızı da yeşil boyamız, kırmızı boyamız ve sarı boyamızı da tabaklarımıza damlattık. Ve Yusuf'un, Yakup'un sabırsızlıkla bekliyor.
O benim.
Şimdi Yakup'un Ebru'sunu yapacak. Yeşille başlıyor. Evet. Fazla sürmesin. Az bir şey ucuna. Ha. Şimdi yavaş yavaş. Bütün teknenin içerisine yavaş yavaş. Ebru'da iş önemli olan işimizi yavaş yavaş yapmak. Biraz daha yeşil alabilirsin. Teknenin dışına taşırmamaya çalış. Tamam. Boyamızı. Tamam. Çok güzel. Şöyle gel Yusuf'um. Oo, süper renkler elde ettik. Mükemmel. Şu köşelere. Tamam. Tamam. Şimdi bunu bir temizleyelim. Temizlik işini büyüklerimize bırakıyoruz. Sonra hangi rengi yapmak istiyorsun?
Sarı.
Sarı. Şurada bir bozulma oldu. Hemen onu peçeteyle alalım. Evet, biraz.
Bak şimdi.
Evet. Çok fazla aynı yere çok fazla boya dökme. Yoğunlaşmasın. Yusuf'um şöyle gel.
Ben senin yerine şunu alabilirim. Ben senin yerine bunu.
Kırmızıyla yapabilirsin. Tamam, yeterli. Yeterli.
Sarı neredeydi?
Tamam.
Alıyor.
Tamam. Çok güzel.
Bir tane daha bardak getireyim.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamamdır. Fırçamızı bırakıyoruz. Kağıdımızı alıyoruz ve kağıdımızı yavaşça bir kenardan yavaşça suyun üzerine bırakıyoruz. Önce bir kenarını bırakıyoruz. Teknemizi tam otursun. Bırak, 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 bırak. Evet.
Ee, gel.
Gördüğünüz gibi.
Şunu çekelim.
Evet, bezimizi alalım hemen ve bir kenardan tutup onu teknemizin kenarına sürte sürte. Evet, gel, gel.
Hadi baba suyumuzu alırız.
İki ucundan tut, tut. Bu ucundan da tut. Tut. Şuraya şöyle sürterek o. Evet. Çok güzel bir ebru oldu. Şimdi Yusuf'umuz ebru yapacak. Hadi bakalım. Gel şimdi getir bakalım. Gel buraya. Böyle parmağınla vuracaksın Yusuf'um. Gel. Gel.
Biliyorum.
Biliyorsun.
O kadar da Ebru öğrendim ya.
Hadi bakalım. Ha.
İzledim ya.
Hadi biraz daha kuvvetli. Damlamıyor bile. Biraz hızlı vuracaksın. Ha, şöyle vur. Parmağındaki var. Elindeki var. Sendeki varsın. Ve ebrumuz biraz yavaş oldu. Evet, tamam, bak çok güzel oldu şimdi. Evet. Evet. Şuraları biraz vuralım. Şöyle vuralım. Şimdi gelelim. Hangi renk?
Ee, yeşil.
Yeşil. Önemli olan şu ucunu. Ucunu bastır. Ortaya doğru bir şey yapma. Ucu alsın boyayı. Gel. Şöyle ucu alsın. Tamam. Şimdi gel bakalım. Biraz kuvvetli vur. Parmağını şöyle güzel tut. Hı, vur bakalım. Evet. Evet. Vur. Tamam. Evet. Aynı yerler olmasın. Tamam.
Şöyle biraz.
Tamam. Şuraya biraz. Tamam. Gel bakalım şimdi. Başka ne renk alacağız?
Hı.
Hı.
Ondan sonra mavi.
Mavi.
Sonra sarı mı?
Evet.
Hadi bakalım. Maviden al biraz. Ucunu alalım. Hı. Şöyle. Tamam.
Bitmiyor.
Bitsin mavi. Hadi bakalım. Vur. Parmağı biraz yumuşak geldiği için Yusuf'un fırlatmıyor. Evet. Kırmızı baskın geldi birazcık senin resimde.
Bence yeşilleri fırlat.
Biraz destek olalım Yusuf'un da. Parmakları.
Büyütelim.
Evet. Parmaklar biraz yetersiz geldi. Gel biraz da sarıya. Evet, şu anda en güzel Yakup'un yaptı. Sarı renkte tabii ki.
Ye. Benim de yaptığım renk. Benim yaptığım abimden daha güzel olacak.
Oo, sarılar.
Göreceğiz.
Sarılar çok açıldığı için en son yapmak lazım demek ki. Sarının,
Ben de en son yaptım.
evet.
Önce yeşil, sonra sarı, sonra kırmızı.
Evet. Şuraları, şu boşlukları boş bırakmayalım oraları.
Evet. Çok güzel bir.
Benimki abiden daha güzel olacak.
Evet. Şimdi gel bakalım, kağıdını getir.
Benimki de abiden daha güzel olacak eminim.
Gel bakalım. Gel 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 Yusuf'um gel. Şu köşeden beraber bırakalım. Hadi gel. Şu köşeden gel. Gel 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 yanıma gel. Hadi bakalım. Oraya basmadan. Heh. Şu köşeden yavaşça dayıyoruz ve teknenin içerisine bırakıyoruz. Yavaşça bırak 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 bırak. bırak. Evet, çok güzel. Biraz dursun. Çeksin. Evet, iznimizi alalım. Gel bakalım Yusuf Efendi. Gel yanıma gel Yusuf. Şurayı tut. Sağ elinle şurayı tut. Şu ucu. Yanıma gel, yanıma gel. Oradan alamazsın. Yanıma gel. Şuraya gel. Gel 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 gel. Şu ucu sağ eline tut. Sağ eline tut. Şu ucu da sol eline tut. Tut tut. Çek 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 çek. Çok güzel.
Benimki abiden daha güzel olacak.
Hem de çok az boya kaldı. Vay, çok.